Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım benim. Nasılsınız?
Hatice Hanım yine döktürüyor arkadaşlar.
Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ben iyiyim. Ben sabah sabah boğaza çalışıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Hatice Hanım ne yapıyor deyin sorarsanız bugün böyle güzelce ne bukme yapıyorum arkadaşlar. Börek, çörek diyelim. Ne hepsini de olabilir. Domatesli, soğanlı, karabiber, pul biber, dalından koparttığımız cin biber.
Ben şimdi ecik de peynir alalım gelin.
Sen biraz peynir al gel tamam mı? Çevirelim. Nar gibi. Güzelce ne? Şunun suyunu son içeyim bari kafama dikeyim de. Keşke keşke. Suyunu diye.
Dik bari dik hadi dik.
He.
Arkadaşlar Hatice Hanım hiç kaçırmaz öyle fırsatları.
Vallahi pek güzel olmuş zeytinyağıyla yani. Pek lezzetli oluyor. Gülcan gel kızım gel. Özlem gel. Kulay gel. Gelin yavrular.
Anneniz börekler, çörekler açıyor.
Gelin kızım gelin. Suyumuz olaydı. Getireceğim çocukları da su olmayın dedik. Biraz daha dedik. Gelecekler de su yok. Şimdi Ali'ciğim şu tepsiyi sana zahmet bir yanaştırsam içini deşmeden.
Tamam.
İçini deşme. Biraz bunu şöyle canis hamur olmuş tamam.
Tamam.
Nar gibi. Bu çölme işte bundan seviyorum biliyor musun? En çok da bundan istiyorum.
Yakmadan arkadaşlar güzel oluyor. Güzel pişiyor.
Gittin mi yavrum?
Ben geldim.
Tamam hoş geldin sefa geldin.
Bak şimdi ne öreceğim.
Evet. Ne öğreneceğim?
Bıçağım yok.
Bıçak tandırda var.
Onca acık mı getirdim? Sade maydanoz topla getir.
Tandırda var, var, var.
Bir de maydanozlu yapsın. Bek güzel oluyor.
Bir dur, bir şunu versin de öyle bir dakika. Orayı deşme.
Son bir tane olmasa ben toplarım Hatice Sultan.
Tamam, yok yok demek istedim de.
Sen de maydanozlu mu isteyin?
He bol olsun.
Ocak boşa yanıyor.
Kedi hayır oradan geçmek yok.
Hadi kedi kedi. Şunu ben bir kırayım Ali. Şunu bana bir uzam hemen.
Tamam vereyim.
Ver getir.
Yumurtalı ayrı yapacağım.
Ah Elif sen de bazen vallahi beni sinirlendiriyorsun. Elim ayağıma dolaştırıyorsun ha. Aha sinirlendim ha.
Bir bebek olsa değil mi?
Çocuk gibi şu kız var, var bazen var ya. Kırma kırma kırma. Yumurtalı da ne var ki ne?
Ayrı yapalım.
Çek öte o zaman elimi ondan şimdi deldireceğim. Şimdi kızınca kızdı diyorlar arkadaşlar bana. Getiriyor elimi on diş yapıyor. Burada yumurta ah,
Hı. Burada yumurta.
akacak gidecek değil mi Ali?
Yumurta dedi kaldı.
Yok yok.
Ee, şu.
Koyayım yanına.
Koy.
Tamamdır.
Elif yanıyor galiba kızım.
Elim ona. Elim ona konuşuyor yavrum.
Yanıyor diye yanıyor. Bak baba aman ana.
Dokuz elim var ya yaparım anam.
Sen bana öyle dedin. Bak.
Bu kız var ya dili çözüldü ha.
Şimdi baba maydanozlu mu istiyor?
Evet kızım. Annene de yumurtalı peynirli.
Niye kavuşmadı ya? Bu biraz şeyin su da kurudu herhalde. Onun için diyorum. Beni lafa boğman diye. Ha. Ay.
Hemen gidiyor. Bizim çalar saat ötüyor.
Çalar saat neden ötüyor?
Ben düştüydüm atlas.
Biliyor musun? Elif hazırladın mı içini yavrum?
Onu hazırladım maydanoza gidiyor.
Tamam.
Ben maydanoz gidiyor.
Hemen açayım da onu da koyak. Peyniri de koyalım. Hamur açık e, açıldığı zaman hemen zorlanmıyor biliyor musun Ali?
Evet.
Şimdi hem pişir hem insan. Arkadaşlar gerçekten yemesi kolay da biraz zahmetli ama oturup da şöyle çayı da eline aldığın zaman hem Ali
Evet canım.
güzel oluyor yani.
Ellerine sağlık. Döktürüyorsun, döktürüyorsun.
Afiyet olsun. Hatice'ye kızdırmasan hani aha böyle yapar. Neler yap?
Ben seni hiç kızdırıyor mu? Her dediğini yapıyorum.
Yapayım da ama hıncıktırayım arada.
E,
Ha, yapmıyorum değil mi Ali? Acık canım.
ya bir şikayet etme bak ben ne güzel adım atıyorum.
Ya.
Bir de sen güzel adım at.
Atayım adım atayım dur.
İyi o zaman hadi.
Adımlar attım hadi. Böyle dövüşme zamanı değil yeme zamanı tamam mı?
Tamam.
Yapak. Güzel güzel yiyelim. Heh. Neyse bir de peynirliden koyayım ocak boşa kaldı ya. Şunu azıcık açayım biraz. Az da Ali lan, sen önceden pişiriyordun. Pişirsen daha iyi olmaz.
Baba başka bir şey isteyeyim mi içine?
Baban önceden pişiriyordu kızım.
O o zamandır. Bu şimdi bu devir.
Niye ki? Niye öyle dedin ki?
O yani.
Elif. Baban sade maydanoz desin ya.
Sade o kadar mı maydanoz gittin kızım? O ne olur ki?
Baba bir dene dediğin bir dene yapacak ana.
Şuradan kızım elçimiyle al gel onca az ne olur yavrum kıdamıyla.
Allah'ım ya Rabbim bir kız var ya.
Maydanoz
Baba içine bir dene demediniz mi? Bir dene böreği demediniz mi?
peyniri bir tane getirir kız bunlar.
Bahçede maydanoz yok gibi.
Kıdamıyla. Hele şurada maydanoz dolu. Elçimiyle al gel.
İki börek mi yapacağım baba?
Yok kız içini dolu iki tane dolmasa üç tane olsun.
Ee iki tane.
E tamam bu dolu olur zaten.
Tüh.
Kızım niye inat ediyorsun? Adam ki getir dediyse getir yavrum niye bir tane iki tane hesabını yapıyorsun kız adama kız koy şuna.
Ama siz bana öyle dediniz ben de öyle dedim. Benim suçum değil de senin suçun.
Ah yaktırdım bak.
Yapma öyle.
Yağ konacak onun içine yağ.
Aha bu iş.
Hatice ona da bir yumurta kırsaydın ya kız.
Yok sen bozma. Kaylan yumurtanın
Getireyim maydanoz açık daha.
Getir getir kızım. Çabuk ama.
Ya diyeceğiniz ama hangisine koşayım?
Elif bu işler böyle. Yani kolay bir iş yok kızım. Şunu şuraya alayım. Hiç ne kolay ki ne. Ali buna da yağı sen sür. Haydi Elif gel işte oncağız bak.
Yağsız oluversin.
Hangisini ben yapayım?
Katı yağ süreç tane yağsız olması daha iyidir.
Vallahi tembelliğinden ediyorum onu. Açıkça diyeyim sana.
Hı.
Hatice iş buyurdu deyin, yapacağım deyin. Hep on, onun için diyor.
Bak yine hemen kavgaya bozuyorsun. Hemen kavgaya bozuyorsun.
Ee, bu güzelce dedik ki hadi Ali üstüne bir yağ sür dedik. Kötü bir şey mi dedik?
Tamam sürüyüm tamam.
Ben dedim.
Sürdüm oldu mu?
Eline sağlık iyi oldu. Elif maydanoza gitti. Hadi koş gel yavrum koş git.
Ama onun içine yağ verelim.
Yemin ediyorum kirayla alıyor. Sanki bahçede bak hele yine aynı.
Ya baba hem koş koş deyiniz hem de dün kirayla mı alıyordunuz ya? Anam. Sabah sabah antrenman yaptırayım.
Yiyecekleri oldu diyordun ya. Elif.
Daha yemedim ki bir şey. Aç karnına yapıyorum.
Aç karnına.
İşte şimdi ne koyacağınız?
Sen de yağ azıcık bir tuz. Ver hemen şunu koyayım yavrum.
Ya burada kalmadı herhalde. Var mıydı ya?
Bilmiyorum. Paket atar kızım işimizi bilek biz hadi.
Tabandan fırçayı yapayım ha.
Gider. Yok canım bir şey olmaz hadi. İşimiz ocak boşa yanacak anne. Tuzu koyduk mu? Ha tuz varmış hele.
Tuzu ben getirdim zaten.
Tuza gerek yok yavrum.
Al sana yağ var.
Sen bunun içinde o dereotusu vardı tabii. Ön dereotu.
Olsun olsun o daha güzel maydanoz daha güzel.
Oh, nar gibi oldu hani.
Yumurtayı götürüyor.
Yok belki yaparsak. Hı.
Yaparsan kalsın.
Yaparsak dursun yavrum yeter.
Bana ya iş yaptırıyor öyle
Sen de maydanoz al bir tane yapıyorum. Güzel bolcana.
Tamam. Azıcık peynir var mı yanlarında hiç?
Hiçbir şeye kusura bakma kaylan. O geçti Ali.
Peynir mi istiyor?
Bekleyemem ben.
Hiç yok mu? Yanlarında yok mu?
Baba anne bekle.
Ali bekle yemem çünkü ocak boşa yanıyor.
Yumurta mı?
Yo yo.
Tamam tamam.
Yeter kızım. Baban bir dediği bir dediğini tutsun. Hem değil maydanoz değildin bir tane. Hem de iki şeyli peynir.
Anne onun üstüne şöyle atıver. Bekle onu bekle ben getiririm.
Hiç ya bekleyemem. Ocak boşa yanıyor.
Tamam tamam.
Bayıldım burada ben. Kusura bakma ya o kadar da.
Aha.
Şunu al şunu. Yeter maydanoz.
Ah bu anam anam.
Anana ne varmış? Bu sıcakta ben bayıldım diyeyim siz daha şey keyif zamanını düşünüyorsunuz.
Şunları yağlamamışsınız ya.
Yağladı baban yeter. Aha
Hani neresi yağ?
Şu yağlanacak kızım bak peynirli.
iki tane. Şu şu.
Bunlar yağ.
Yağlamazsan istersen öyle de olabilir yavrum. Fark etmez.
Bu yağsız olur mu?
Bir şey olmaz yavrum.
Ah ortasına çakar. Güzelce dağıt. Hamur olmasın. He. Yağlı da istiyorum.
Buna daha değil mi şöyle? Heh.
Hı hı, dağıt. Babaya yağladığını bir daha bir daha mı yağlayayım kız?
Babam yağlamamış ki ne?
Yağlattım kız.
Yok seni kandırmış.
Sen de bicir bicir yağlıyorsun kızım. Azıcık demin diyordun ya kilo almayak diye. Az yağlı olsun. Yavrum yağısı az olsun.
Tamam işte tarafını yağladım tarafını yağlamadım.
Tamam. Bak babaya maydanozlusuna bir bak kızım. Sen şimdi bunu yağla.
İçeride belki peynir gerek.
Sen bunu yağla bolcana. Bolcana onu yağla tamam mı kızım?
Ana ben sanki geldim buraya mı geldim oturmaya?
Üstünü He, geldim.
Aynen öyle geçti.
Yemeğim dedim de şimdi kızacağım diye diyemedim de kurumdan. <laughs> Hamurumun yüzü kaysaklamaya başlamış. Ne güzel pişti bak.
İşte çevireyim mi?
Çünkü Elif ne derler güzel pişince çünkü bunun bir labı var.
Ha. Neymiş o?
O benim olduğu için güzel bir şey o.
Yok derler ki şöyle güzel pişenin karısı güzel derler nişanlısı.
Ya onu, onu geç işte. Kalbi güzel ellerimiz.
He.
Yok yok kalbine değil. Bunun la böyle Ali.
Hmm.
Açıkçana değil.
Bak hep kendine hep kendine çıkarıyor biliyor musun?
Abo annem gerçekten
Bak.
Annem gerçekten terlemiş ha.
Ee,
Hem de sırtımdan aşağı. Diyeyim ya su gibi.
Sen kendin kaşındın anne ne örek?
Niye ki?
Niye ki ne değilsin? Mayalı yapak diye
Aha kara göz ettim.
yaktı ba yaktı. Vallahi yaktı. Mahsus yaktı.
Sen öyle dedin ya ondan yapmıştır.
Yeter yeter bak öbür tarafı da yakacaksın şimdi.
Elim ayağıma dolan.
Eyvallah ver onu artık.
Yetiyor. İçi açılmadan. Tamam güzel oldu.
Baba yağlayayım mı bunu?
Yağla yağla.
Yağla kızım yağla.
Ona hayır demez işte.
İçinde bir de peynir olsaydı onu.
Ben dedim sana.
Deminden o zaman madem sen de bir dediğin bir dediğini tutsun.
Baba orada bir tane daha var istersen getireyim mi?
Peynir, hayır hiç kusura bakmasın Elif.
Yok.
Ben o demin dedim ki peynirli mi yok sade maydanoz dedim. Bunu bu kıvırıyık.
Ama ben geçeceğim sen geçmeyeceksin ya.
Hayır kıvırıyık yapmayacağım bitti kaynan o iş.
Var ya orada kaç tane var?
Yok.
Tamam inatlaştı kızım yapmasın.
Yapma diyeceğim yapmayacağım.
Yapmasın.
Ben ona peynir koyayım mı yok. Sen de maydanoz sen de maydanoz maydanoz diye ondan sonra ne dediği bir dediği bir dediğini tutsun o zaman bana ne ya.
Ben de bunu unutmam Hatice Sultan bak. Ha.
Benden dalgam geçiyor sabahtan beri. Ben ona ne güzel soruyorum. Yok yok sen de maydanoz yiyeceğim. Şimdi de peynirli peynirli peynirli. Ben senin oyuncağın mıyım? Allah Allah.
Evet arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.